Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir tarzda video çekeceğim. Maalesef model değil. Bu pullu yazmaların ütüsü çok soruluyor. Instagram sayfamda böyle reels olarak yayınlıyorum. Ama çok detaylı bir şekilde göremedikleri için herhalde kendi yaptığım usulünce size anlatmaya çalışacağım. İkisini de açık renk buldum. Yani seçtim daha doğrusu ütü yapabilmek için. Böyle kötü görünüyor arkadaşlar ama yapılınca çok düzgün görünüyor. İhtiyacımız olan sadece bir ütü ve böyle tarak. Ben buna alıştığım için bunu kullanıyorum. Normalde bu daha iyi. Hani böyle kavrama açısından. Ama bakalım hangisini kullanacağım. Böyle koyu renk yazmam da var ama ben şunu da denemek istiyorum. Ya da bu da olabilir. Fark etmez. Bir öncelikle ütümün ısınmasına bakacağım. Burada böyle yeşil ışık yanıyor. Ben genelde arkadaşlar böyle birbirinin içine giriyor. Yapıyorum, bırakıyorum ama siz siz olun. Hemen yaptığınızı ütülemeye çalışın. Şöyle tersinden ütü masama bakın nelerle karşılaştığımızı da göstermiş olayım size. Şöyle ütü masama seriyorum arkadaşlar. Tabii ki bunun daha detaylı, daha düzgün olması için şuradan böyle iğne tutturuyorum. Şu anda iğnem bulamadım. İğne bulamadım daha doğrusu. Bayağı bir aradım ama iğne yok. Aslında ütü masamda olurdu. Bu şekilde ters taraf arkadaşlar. Şöyle daha da yakından getireyim. Şöyle ters tarafından. Öncelikle şununla deneyeceğim. Bu şekilde böyle tarayaraktan siz öncelikle aldığınız pulları ben birçok şeyden aldığım için hani birçok şeyden derken birçok pul çeşitinden aldığım için öncelikle denedim arkadaşlar. Bu da rengarenk pul olduğu için bu şekilde böyle basıyorum. Daha ütüm ısınmamış. Kendinizce size kolay gelen bir şekilde buradan başlayarak şöyle taramanız. Tabi bu iç içe geçmiş pulları arada çıkartıyoruz. Bu şekilde şimdi birbirine geçiyor ya. Ben çıkartıyorum, rahatsız oluyorum. Çıkartmayabilirsiniz de. Bu şekilde taradığımız yere üstüne buharlı ütü basaraktan geçiyoruz arkadaşlar. Ve şu anda birbirine girmiş gibi görünüyor. Evet, şunu buradan aradan çıkartıyoruz. Daha muntazam görünsün diye. Daha güzel görünsün diye pulumuz.
Ütünün kaçıncı ayarında ütülenmesinin şey değil. Ben otomatikmen oluyor. Şu yeşil ışık yandığında ütü ısınmıştır diye algılıyorsunuz. Ve direkt basıyorum. Bu şekilde. İşte bu tarağa alışık olmadığım için şurası ince yüzüyle yapmamız lazım. Şöyle pulların üstünden gidebiliyorum. Ama siz bu pulları takmadan önce yemeninize ya da yazmanıza ne diyorsanız pulları takmadan önce herhangi bir yerde şöyle bir yerde basıp şey yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Tabi emekleriniz boşuna gitmesin. En önemlisi de bu yani. Şöyle ütümüzü ipin üstüne koyarsak daha güzel olur. Ben en son pulların üstüne ütülüyorum. Önce ipi düzeltmeye çalışıyorum. Şimdi bir taraftan size anlatırken bir taraftan da videoyu çekmek birazcık zor oluyor ama genelde bu şekilde tersinden böyle ütülüyorum arkadaşlar. Düz yüzünden çok parlaklık veriyor. Düz yüzünden de ütülemek isterseniz ütü bezi kullanabilirsiniz. İnce, nemli bir bez. Şöyle. Bu tabii ki iki defa falan gitmesi gerekiyor. Ön yüzü de bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Tabii ki bu pullar birbirinden bu şekilde böyle şu anda birbirine geçmiş ve ben birbirinin içinden çıkartmak zorundayım bunları. Şöyle bir görüntü oluyor. Güzel. Bir kenarını ütüleyip ön yüzüne çevirmeye çalışacağım. Köşeleri de aynı şekilde. Düzgün olana kadar bu işlemi devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle şurası kaldı. Bakın ütülenmeyen yerle ütülenen yer arasında ne kadar fark var. Tabii bunu çok yakın bir zamanda yapmıştım arkadaşlar. Daha birbirine dolanmamış bile. Hani dolaşmamış, birbiri içine girmemiş. Bazen öyle bir şey oluyor ki ve damla pul daha kolay, daha zor ütüleniyor arkadaşlar. Daha küçük, daha zor ütüleniyor. Şu anda bu baget pul diye geçiyor. Şöyle.
İşte şu anda şeyi bulabilseydim, iğneyi tutuşturup böyle bir kenarlarından tutup ütülemek istiyordum açıkçası. Şu anda böyle geri düşüyor. İnşallah gösterebilmişimdir yapmak istediğimi. Şöyle arkadaşlar. Çok çok güzel görünüyor. Bakın yakından da göstereyim. Ütülenen ve ütülenmeyen yeri ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar. Ben ön tarafından basmıyorum arkadaşlar ütüyü. Çünkü üstüne bez de koysanız bir fark etmiyor pullu ütülerde. İp oyalarında tabii ki tığ oyalarında üstüne nemli bezle ütüleyebilirsiniz. Ama tersinden ütüleyince güzel görünüyor bu şekilde. İnşallah bir faydası olmuştur çektiğim videonun. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğer ütüleri de diğer kenarları da yapıp inşallah sayfamda paylaşırım. Beğenilerinize talip arkadaşlar. Hoşçakalın.